Kıyıya yuvarlanan dalgalar. Ancak görünürde bir okyanus yok. Dünyanın en iyi sörfçüleri şampiyonaya hazırlanıyor. Pasifik ya da Hawaii'de değiller. İspanya'nın kuzeyindeki dağlık bölgedeler. Düğmeye basılıyor ve dalgalar yükseliyor. Dalga parkının kurucusu havuzun nasıl çalıştığını gösteriyor. Dalgalar düzenli şekilde dışa doğru yayılıyor. Yıllarca süren deneyler sonuç veriyor.
Yıl içinde çok defa kriz dönemlerimiz oluyor.
Krisenphasen haben wir eigentlich mehrmals jährlich, wenn, wenn, wenn wir denken, dass die Welle jetzt perfekt läuft und dann plötzlich geht wieder was kaputt.
Tam dalganın mükemmel olduğunu düşünürken birden bozuluyor.
Peki bu kadar sıkıntılı olan nedir?
Mekanik sorunlar.
Mechanische Fehler.
Anladım.
Ähm, Problem ist, wir müssen dann immer das ganze Wasser wieder auslassen.
Sorun şu, öylesi durumlarda tüm suyu boşaltmamız gerekiyor.
Yoğun çalışmaların ardından projenin maliyeti de şekillenmiş durumda. Örneğin bir dalganın elektrik bedeli yirmi iki sent. Henüz test aşamasındalar. Ancak bilgilerini dünyaya pazarlamaya başladılar bile. Peki geleceğin en iyi sörf yerleri böyle mi görünecek? Atlantik sadece on dakika uzaklıkta. Burada iyi dalgalar yakalamak sabır ve güç istiyor. Doğanın işine akıl erdirmek zor. Yoksa mümkün mü?
Karin, que
Bu kumanda dalgaların belli bir düzende oluşmasını sağlıyor. Karin Frisch ve eşi sabah testini yapıyor. İlk sörf denemesini küçük oğulları yapıyor. yedi yıl önce doğduğunda anne babası bir dalganın fiziksel yanı üzerinde çalışıyordu. Dalgaların yayılması farklı yasalara bağlı. Tam olarak nasıl işlediği işletme sırrı olarak saklanıyor. Tesise milyonlarca euro yatırım yapılmış. Bir kısmı Bask bölgesi tarafından finanse edilmiş. Yatırımcıların projeye ilgisi sürüyor.
Te parece más fácil, si quieres igual derrapar un poco más, te permite más.
Sí, exactamente. Sí, es más permisivo.
Avrupa'nın en büyük sörf tahtası üreticisi elemanlarına denemeler yaptırıyor. Sonuçtan çok memnunlar.
Y esta mañana la he probado y ha sido una experiencia muy buena.
Bu sabah denedim.
Es una ola que tiene, te da velocidad de forma continua durante mucho más tiempo que una ola normal, porque en el mar las olas son más irregulares y esta, al ser tan perfecta, te da la opción de poder surfear de una forma diferente, más intensa, en un, en, durante toda la ola.
Çok güzeldi. Dalgalar eşit ve doğal dalgalardan daha hızlı. Denizde dalgalar eşit değil. Buradakiler o kadar iyi ki birçok farklı şekilde dalga var ve daha yoğun sörf yapılabiliyor.
Sistemin işleyişine dair verilen tek ipucu, su yatağının ortasındaki geçitten rayların üzerinde bir çeşit saban demirinin hareket ettiği. Dalga sörfçüyü demir iskeletten uzaklaştırarak takılmasını önlüyor. Projede bir Alman mimar da çalışıyor. Havuz tabanındaki yüzeyi hazırlamış. Dalgalarda en ideal şekli sağlamak içinse çalışmalar sürüyor. Her bir dalganın ölçümü yapılıyor.
Biz aslında bir mimarlık ofisi gibiyiz.
Streng genommen sind wir ein Ingenieurbüro. Wir kopieren keine Autos, wir müssen das alles selber entwickeln.
İşimiz otomobil kopyalamak değil. Her şeyi kendimiz geliştirmek zorundayız.
Und äh, ich denke, wir sind schon ziemlich, wir sind sehr, sehr weit.
Oldukça ilerleme kaydettik ve şu andaki haliyle bile pazarlamaya hazır.
Ähm, und es ist eigentlich vermarktbar, so wie es schon ist.
Projeyle bir Avustralyalı yatırımcı da ilgileniyor. beş dalga parkı açmak istiyor. Tek bir tanesinin maliyeti yaklaşık on milyon euro. Yatırımcı büyük bir merakla sörf yapıyor. Peki bu park doğanın yerini alabilir mi?
This is not intended to replace ocean-based waves, but for all those people who wanted to get into surfing, there's a lot of disincentives around surfing in the ocean.
Bu dalgalar okyanustaki dalgaların yerini tutamayacak. Ancak sörf öğrenmek isteyen insanlar için birçok engel var.
Uh, you have to worry about the conditions.
Peki koşullar nasıl derseniz, sadece gündüzleri kıyıda çalışma şansınız var.
You can only do it during the daytime. You can only do it on the coast. Uh, whereas here, um, all of those disincentives are removed.
Buradaysa bunun önemi yok. Tabii ki okyanusta dalgalar başladığında orada sörf yaparım.
So um, if it's absolutely pumping on the coast, sure, I'll be out there surfing ocean waves.
Ancak dört yaşındaki oğlum ve daha küçük olan kızım için burası en ideal yer.
But for my four-year-old son and for my two and a half-year-old daughter, you know, this is where they're gonna learn to surf.
Stuttgart'lı ailenin hayatı da sörf odaklı. Projeleri için bir pazar olduğundan eminler. Su dümdüz ve kimsenin korkmasına gerek yok. Dalga parkının büyük bir turizm konseptine temel oluşturmasını umuyorlar.
Association of uh, Surf Cities in the World.
Kaliforniya'daki Santa Cruz ya da San Sebastian gibi sörf merkezlerindeki dernekler, sörf turizminden daha fazla nasıl gelir elde edebilecekleri arayışındalar.
Oakland is one of them, San Sebastian is another, Santa Cruz de California other. And all of them are seeing how they can get more from, from the tourists, uh, from surfing uh, as a tourist attraction.
Ve Kai okyanusun nasıl olduğunu biliyor. Buranın daha temiz olduğunu, dalganın daha iyi yuvarlandığını ve daha fazla yer olduğunu düşünüyor. Yapay dalgalar için rakip konseptler de var. Ancak hepsi birer bilgisayar simülasyonu şeklindeler. Fiziksel olarak yapay dalgaların denendiği tek yer şimdilik burası.